Müslüman öyle kişi olmalı ki gavuru kendine özendirmeli. Yani Osmanlı bir şey yaptığı zaman, mesela Avrupa'da baksınlar Osmanlı'nın hayatına. Avrupa'da insanlar böyle bol elbise giyerlerdi. Yani Osmanlı'nın elbisesini giymek Avrupalı için bir onur vericiydi. Şalvar giydiği zaman icabında Osmanlı cübbeyi mesela ecnebilere yasaklamış, giymeyin demiş. Cübbe giymek istiyor yani, cübbe giymek istiyorlar. Niye? Osmanlı gibi olalım diye. Asalet var ecdatta. Yani sen şimdi kendi inancına, Rabbinin isteklerine efendim değer verirsen değer kazanırsın. Mevla sana kulum dediği zaman aziz olursun, kıymetli olursun. Mevla seni dünyaya cengaver yapar. Adaleti tesis edersin. Ama sen gavura özendiğin zaman Mevla sana niye izzet versin ki? Yani senin bir vasfın yok ki. Gavurun peşine gidiyorsun. Gavur kimin peşine gidecek? Benim gencim böyle saçma sapan tıraş oluyor. Yırtık pırtık kot giyiyor. Bilmem efendi orasını burasını tuhaf tuhaf, yarısı yukarıda yarısı aşağıda gömlek giyiyor. Niye gavur böyle yaptı? Tamam, sen gavura özendin. Gavur kime özenecek? Yani gavurlara Allah kolaylık versin diyesim geliyor yani. Niye? Şimdi gavur diyor ki ya bu millet peşime geliyor. Ben ne üreteyim o zaman diyor. Ya biraz sen üret. Sen öyle bir hale gel ki kendine hayran bırak şu dünyayı ya. Sen kendin ol ya. Bu Fatih'in torunları ne zaman çıkacak ortaya? Allah Celle Celaluhu bizi özendirecek. Yani insanları kendimize hayran bırakacağımız Üstadımız Mahmud Efendi hep bu duayı yapardı. Arkadaşlar biz İslam temsiliyetini kaybettik. Biz İslam'ı temsil kabiliyetini kaybettik. Gavura özene özene Allah kadar çöp kadar değerin kalmadı. Bir selin üstünde giden çöp, bir insan evinden çıkıp da o çöpü kurtarmaya çalışmaz. Ama selin üzerinde bir kese altın gidiyorsa evin içerisinde adam atletiyle dışarı çıkar, o altınları kurtarmaya çalışır. Senin Allah katında değerin varsa beşi birlik gibi, elmas pırlanta gibi Mevla sana kulum der. Ama Allah katında değerin olmazsa istediğin vadide çöp gibi yuvarlan git. İslam aleminin durumu buna benziyor. Allah Celle Celaluhu özümüze dönmeye muvaffak eylesin.
Amin.
Kendimizi özendirecek güzel işlerle meşgul eylesin.
Amin.